Evet arkadaşlar. Bugün bunun tadım testini yapıyoruz.
Çok havlu.
Funyuns.
Yeah. It's probably wear number 12. For sure.
I don't know what she wears.
I know she wears 22 this year.
Tahmin edeyim mi kadını?
Too bad you don't change it to a 1 instead of a 2.
Soğan halkası gibi değil mi?
Soğan aromalı halka.
Soğan halkası.
Tadı güzel. 10 üzerinden 7.
Kind of cost you get?
Görüşürüz. Lan sus. Arkadaşlar, böyle konuşacağım. Sesim geliyordur umarım. Buffalo Bisons'ın maçına geldik. Burada göreceğiniz insanlar işte hepsi değişim öğrencisi. Çeşitli ülkelerden gelmişler. İlk defa beyzbol maçı izleyeceğim. Kurallar hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece biri fırlatıyor, diğeri vuruyor. Onu biliyorum. Başka bir fikrim yok yani. Öyle. Çok güzel gözüküyor. Umarım eğlenebilirim yani. Çünkü anlamayınca sıkılacağımı düşünüyorum. Ben zaten çok çabuk sıkılıyorum yani. Hele anlamadığım bir şeyse büyük ihtimalle çok çabuk sıkılacağım ama önemli değil. Anlamaya çalışacağız.
Look at him.
It's crazy bro.
Where is the ball? That's a home run.
It's a home run. To the wrong team, and there was a guy on base, so that's two runs.
Oh yeah, like there was a guy on the third base, so he ran two, and that's two runs, and they score 2 points.
5 to 3.
That we are down 5-3 right now. Run means a 1 point, and that's it. And we are at the fourth inning right now, and there's still one out, and they are going to play more.
Ready to go home?
He's out.
Yakışıklı adammış ya, keşke çıkmasaydı.
Sen de yap, sen de yap, sen de yap. Arkadaşlar, maçtan çıktık. Bizim takımımız kaybetti ama bakın ne aldım. Dur. İmzalı. Ya okey. İmzası gözükmüyor. Evde update'ini yaparım. Arkadaşlar, tam böyle yani işte çocukların sahaya girdiği bir yer vardı. Sıradaydık. Ama o kadar uzundu ki sıra. Yani küçük küçük çocuklar aileleriyle sırada. Neyse dedik. Daha sonraki maçlarda belki alırız. Oyuncularla falan maç esnasında konuştuk kenardakilerle. Top ver, top ver dedik. Eleman vermiyorum lan size top dedi. Ondan sonra artık en son umudu kestik. Geri dönelim dedik. Bir baktık oyuncunun biri annesiyle konuşuyor. Annesi izliyormuş maçı. Neyse adama işte çak bir beşlik yaptım. Sonra ne haber falan dedi. İyi aga senden dedim. Dedim işte aga Türkiye'den geldik. Biz değişim öğrencisiyiz falan filan dedim. Yanımda Diray da vardı. Ondan sonra işte annesiyle falan sohbet ettik biraz. Adamla da sohbet ettik. Dedim ki adama abi bize bir iki top getirsene ya dedim. Dedi tamam kardeşim hallediyorum. Hemen o iş bende.
Now this, we're gonna get run over. Stay here. Okay, let's go.
Sonra adam gitti. Annesiyle biraz daha konuştuk. Bize top getirdi. Sonra kalem buldu. İmzaladı. Çok gözükmüyor olabilir.
Aynen aga.
Ama topu aldım. Bütün maç bunu almak için oyunculara bağırdım. Sağ kenarından. Bütün maç bağırdım. Bir tane eleman vermiyorum lan vermiyorum dedi. Lan yürü git dedim. Adam ol dedim. Ya bize bizim takımı 13'e 3 mü ne yendiler yani. Çok çaktılar biraz. Öyle olunca olmadı yani. Ama rakip takımdan da olsa topu aldık. Adam da çok iyi bir insana benziyor.
Rakip takımı değil ki lan o.
Rakip takımdı. Çok kibardı.
Hayır la.
Kırmızı forma rakip takımdı oğlum.
Allah Allah, ben onları bizim takım sanıyorum.
Hey, the Tim Hortons. If you want to get something there.
Tim Hortons.
Yeah, I can get coffee.
Okay, let's cross this way and then that way.
Öyle arkadaşlar, çok mutluyum. Bütün maçı uğraştım ve başardım. Şimdi sıradaki hedefim bir hokey maçından top almak. Bu onun adı top da değil, başka bir şey. Tam bilmiyorum bile, o siyah yuvarlak şeyden. Bir de bir NFL maçında taçtan top almak istiyorum.
NFL maçı zor ya.
Yapacağım oğlum. Sene sonuna kadar bu ilk parçaydı. İlk parça tamam. İkinci parça hokey olabilir. Limuzine bakın. Her neyse. Aldım. Çok mutluyum. Hehe. Maç da güzeldi. Beyzbolu öğrendiğimi düşünüyorum.
English.
Mari, this is for my YouTube channel, and if I talk English all long video, they wouldn't understand me.
Yeah, you need to
Well, we don't understand.
Like,
add subtitle for that.
yeah,
And it is hard.
I'm just kidding.
yeah, I know. Şimdi eve döneceğiz. Bir sürü video, bir sürü çekemedim. Biraz çektim yani. Bugün çok çekemedim. Biraz kısa bir video olur. Yapacak bir şey yok. Çok güzeldi.